Merhaba arkadaşlar. Bu videoda madenciliği tamamen bitiriyorum. Yani üç base kurma hakkımız var. Üçü de önemli yerlere koyacağız ve tamamdır artık. Maden derdiniz kalmayacak. Bunu bu videoda detaylı, detaylı bir şekilde anlatacağım size. Jet Dragon da arkada biraz dinleniyor. Canını azalttım bayağı bir onun. Bir önceki videoda ağzına sıçtılar onun. Şimdi birkaç yer göstereceğim. Bu kurulduğum yerde şurada görüyorsunuz. Şu kurulduğum yere kurulmuştum ben ama hatta base videosu da var, izlersiniz. Bir saatlik base yapma videosu. Kocaman bir base yapmıştık. Hepsini yıktım. Neden? Çünkü sülfüre ihtiyacımız var. Diğeri neydi? Gri olan.
Hatırlamaya çalışıyorum.
Kükürt müydü? Neydi o? Yok, kükürt değildi. Dur hemen bakıyorum. İsmini unutuyorum ben de onu sürekli. İndik aşağı. Bak buraya koymuştum. Heh, saf kuvars. Sülfür, saf kuvars ve kömürün yanında cevher. Bunlar lazım oluyor bize. Onun dışında odun lazım oluyor. Odunu saymıyorum bile. Onu halledersiniz. Şimdi bu üçü lazım bize. Onun içinde üç tane base kurma yerimiz var ama biz buraya geldik. Boş bir alana kocaman base yapalım dedik. Oyunu bilmediğimizden. Ama yine hiç olmadı buraya koysak bile, şuraya koysak bile mavi kısmın bir kısmını şuraya getirip en azından buradaki madenleri toplatsaydık iş görürdü. Ki burada kömür olmamasına rağmen bakın. Bu, bunu tamamen bir sildim. Bu bizim bir yanlışımızdı. Ben size hemen göstereceğim. Hatta bizzat giderek göstereyim. Buradan göstermeyeyim. Hemen gidelim. Bırakır mısın? Şimdi ilk base yerine başlıyorum. Anlatacağım oradan. Videosu dahi vardı bunun galiba. Yerini önce göstereyim. Neredeydi o? He. Bakın. Şurada bak. Şurada bir kanyon gibi bir şey var. Gördünüz mü? Onun hemen sağ üst tepesinde şurada. Işınlanıyorum. Oo, reislere bak. Halay çekiyorlar. Ha, ha bak, bak bug'a girmiş de gösteremedim sana. Şimdi arkadaşlar. Buraya zaten elli milyon kişi video çekti. Herkes biliyordur. Ama ben anlatıyorum. Burada böyle tertemiz bir alan var. Bak buraya base bile kurur, kurarsın yani. Asıl base yapabilirsin burayı. Burada hem kömür var hem de ee, şey var. Ananı satayım ya, ismini unuttum. Cevher var. O yüzden O yüzden ilk base'imizi buraya kurduk. Buradan kömür ve cevher işini tamamen kesiyoruz. Şimdi iki seçenek var. Ben, yani en güzel ilk başta Anubis yoksa, bu arada görüyorsunuz, dünyanın en hızlı Anubis'i el işi olarak. Dünyanın en güçlü Anubis'i iki tane video atacağım. Daha hızlı attım, güçlü gelecek bir hızlı. Ama tek atan bir Anubis yapacağım. Kafaya koydum yani, görüyorsunuzdur. Her neyse, videonun dışına çıkmayalım. Şimdi bize kaplumbağa lazım. Anubis olmayan yeni başlayan arkadaşlar için. Kaplumbağalarımız nerede? Çaldı mı sen kaplumbağaları? Çalmadın mı? E nerede göremiyorum.
Çal. Sendedir.
Bende midir? Kaplumbağalar yok.
Ben almadım ki.
Heh, buldum. Tamam. Diktois. Şimdi bu arkadaşlar e, deli dehşet, yani Anubis'ten sonra e, en iyi cevher kazan palımız bu. Yerini bilmeyenler için de göstereyim. Hani bilenler zaten sözüm yok ama bilmeyenler için göstereceğim. İçimde kalmasın. Neredesin arkadaşım? Yerlerini en azından bilsinler ki. Bakın. Çok da uzakta çıkmıyormuş zaten. Bak burada bile bulunuyormuş. Ayrıca burada bulunuyormuş. Ee, gidip oradan çıkarabilirler. Buraya imkanlarınca artık tek sıra olabilir, iki sıra olabilir. Diziyorsunuz. Yanına ee, nerede? Yanına ya bunlardan diziyorsunuz yemek ihtiyacını karşılamak için veya şöyle bakın, bitki var to- şurada dikimi var ve toplaması var. Bundan bir tane koyuyorsunuz veya iki tane, fark etmiyor. Bir tane de sulamacı ve yanında taşıma olursa iyi olur. Bir tane de sulama koyuyorsunuz. Ee, bu burası için yetiyor. Yeterli oluyor. Burada söyleyeceğim bir şey var mı? Söyleyeceğim bir şey. Heh. Şunları koyuyorsunuz. Ayrıyeten şunu da göstereceğim. Maden alanlarından şunu eksik etmeyin. Göstereyim. Neredesin sen? Şurada bir yerde olman lazım. Heh. Kazma ve miğfer. Maden çıkartma hızını arttıracaktır diyor. Bunu eksik etmiyorsunuz buradan. Bir sonraki base'e geçeyim. Ben burada anlatacak bir şeyim kalmadı. Arkadaşlar ikinci mekana geldik. Şimdi burada gördüğünüz gibi arkadaşlar çalışıyor.
İsmini tekrar unuttuğum için üstüme bir tane aldım. Çaktırmayın. Saf kuvars. Tam olarak mekanı gösteriyorum size. Şöyle. Hop, yukarı karlık alana çıkıyoruz. Karlık alanda Leylin nokta. Bunları kesmedik bak. Buralara geleceğiz. Hepsini açacağız. Şuradan geliyoruz. Şöyle yavaşça yaklaştırıyorum görün diye. Şurada üç tepenin sağdaki tepesi. Yani şu tam olarak şurada. Gördüyseniz kapatıyorum. Şimdi ben burada dediğim gibi bakın ne koydum buraya. Gördünüz mü? Bunlar meyve üretiyor. Ki Anubislere yetiyor. Çok yemiyorlar. Ama kaplumbağa olsaydı bunlar yetmiyor. İlla bir bitki bahçesi falan koymanız gerekiyor. Onu da söyleyeyim. Veya bunu çoğaltırsınız. Madeni daha geç keserler. Onu artık kendiniz ayarlarsınız. Soğuk alanda hiçbir şey olmuyor bu arada. Hani ate bizik yaptık, ateş koyduk vesaire bir şeyler koyduk. Gerek yok. Hatta buralara ateş koymayın çünkü oradaki pallar üstünden geçince yanıyorlar ve hastalanıyorlar, yatağa giriyorlar. Gerek yok. Ateş koymanıza gerek yok hiçbir yere. Maden yeri tekrar burada da var. Bakın Anubis'i elde edin oyun başında. Nasıl? Bak çok kolay çiftleştirerek elde edebiliyorsunuz. Birkaç tane en azından yapın. Sizin oyun başında yeni başladıysanız çok iyi olacak. Çiftleştirme videom var. Onu da izlersiniz. Merak ediyorsanız. Burada da arkadaşlar yarıyor işte. Gördüğünüz gibi bunlar yarıyorlar. Şimdi burada da işimiz bitti. Burada anlatacağım bir şey var mı? Yok. Tamamdır. Yok aynen. Buradan da diğer yere geçeceğim. Geliyorum. Arkadaşlar geldim. Şimdi bize sülfür lazım. Sülfürü de en iyi bulabileceğimiz yer burası. Benim bildiğim iki farklı güzel mekan var. Size göstereyim dedim. Hani haritası açık olmayanlar için. Ee, birincisi şurada. Yavaşça yakınlaştırıyorum görün diye. Şurada. Diğeri şurada. Şimdi ilk önce buraya bir geldim. Görmeniz için. Hangi yere beğeniyorsanız oraya kurulun diye. Şimdi şuraya bir göz geçirin. Burası. Bir de hemen öbür yere gidelim. Zaten Jet Dragon var. Bir saniye oradayız. Let's go. Bam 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 bam. <laughs> Aha, benimkinin karnı gurulduyor. Geldik mi? Daha gelmemişiz. Devam. Şimdi bu mekanın güzelliği ortamı diyebilirim. Hani şöyle birazcık da e, daha düz diyebilirim. Heykelin altına kurulabilirsiniz ama kötü yanı da şu e, sülfürlerin az olması. İki tane var burada gördüğünüz gibi. Şunu atayım da. Her neyse. Burada iki tane sülfür var. Ben buraya kurulmanızı önermem. Şurada dağınık, fark ettiyseniz. Çok dağınık. En mantıklısı bence ee, şuraya kurulmak. Hemen gidelim. Bir dakika tekrar bakacağım. Tamam. Hadi gidelim.
İsteyen oraya kurulsun. Ben bir şey demiyorum. İki tane sülfür bile yetiyorsa oraya kurulabilirsiniz. Ama bana kalırsa şuraya bir yere, ki ben de şu an bizim sülfür alanımız yok. O öbür yeri bozduk. Buraya bir base atacağım. Kararı kendiniz verebilirsiniz. Buradan da bol bol sülfür çıkarırsınız. Yani böylelikle anlatmadığım inşallah bir şey kalmamıştır. Unutuyorum çünkü videoya girince. Lan çıksana şerefsiz. Valla burası biraz yamuk ama çok küçük bir base kursanız yeter zaten ya. Çok da bir şey yapmanıza gerek yok. Sülfür aşırı aşırı bir önem şey olmuyor. Eksik kalmıyor, emin olabilirsiniz. Genelde bi-, bizim hep kömür eksik kaldı bu zamana kadar. Çok da gidip sülfür kasmadık. Ee, anlatacağım bir şey var mı? Anlatacağım bir şey bence var. Ne biliyor musunuz? Bu arkadaş. Tam bir canavar. Savaşıyor, iş yapıyor, topluyor, madencilik yapıyor. Her haltta on numara. Oyun başında nasıl el-, elde edeceğinizi, e, izleyebilirsiniz Anubis videolarımda. İkisini de anlatıyorum. Nasıl kolay, e, yapabileceğinizi. Yani oyuna başladınız ya. on, on beş yirmi levelde falan Anubis elde edebilirsiniz. Yani çok zor değil. Valla başka da bir şey demiyorum. Char ölüyor zaten. Mama yesin bir iki tane. Video bu kadardı. Görüşmek üzere.